Exodus 14. Herhalde Çıkış 14. bölüm kutsal kitaptaki, herhalde öyle bir şey. Musa İsrailoğullarını toparladı filme göre. Onları şimdi denizden geçirmek zorunda. Çünkü orada bir kaos var, bir panik hali var. Herkes panik yapmış. Ne yapacağız Musa? Senin yüzünden geldik buralara, senin lafını dinledik, işte arkamızdan ordu geliyor falan filan derken şöyle ileri saralım. Musa şimdi burada güç topluyor. Hani He-Man'de var ya, gölgelerin gücü adına derken böyle bir güç topluyor. Orada ve gücü denize uyguluyor. Denizi yarıyor. Deniz ikiye ayrıldı. Şimdi toplum geçiyor. Denizin içine girdiler. Görüyorsunuz denizin dibinden gidiyorlar. Yalnız bir kişi de demiyor ki kardeşim bu Kızıldeniz dedikleri yer 3000 metre derinliğinde. Bu adamlar 3000 metre derinden nasıl geçiyorlar? Velev ki orada su olmasa bile geçmek mümkün mü? Değil. Bu denizi yarma olayına ben yeni bir bakış sunmak istiyorum. Şimdi konum bilgisini vermek imkansız, tarihi olaylar. Benim açımdan, yani benim adıma imkansız. O yüzden ipuçlarını kullanarak bir çıkarım yapmaya çalışacağız. İzin verirseniz, kabul ederseniz. Neden böyle tabiat üstü şeyler gerçekten olmuş gibi kabul ediliyor? Mollaları etkileyen en kuvvetli kaynak tabii ki İsrailiyat. Kutsal kitaptan bir alıntıda görüyorsunuz. Bakın, İsraillilerin gördüğünüz gibi Kızıldeniz'den geçtiği yazar. Özellikle Kızıldeniz diye yazar. Bunlar bir çeviridir aslında. Bir şeylerin çevirisi. Çıkış bölümünde denizi karaya çevirdiği yazar. Az önce geçtiler ya kuru toprak yoldan. O şekilde kupkuru bir yol açılmış denizin içinden. <laughs> Tefsirci amcalar her surede olduğu gibi burada da İsrailiyattaki alıntılardan faydalanmışlar. Onun dışına çıkmamışlar. Koca bir denizi Musa elindeki asayla, hokus pokusla ikiye yarıyor. Bu nasıl olur dersen, kardeşim Allah izin verirse olur. Olamaz mı Allah izin verirse? Cevap bu. İşte ama sorun tam da burada. Allah izin verirse, Allah isterse. Allah istemez. Allah böyle bir şey yapmaz. Böyle bir şey yok. Siz öğretilmiş ön kabullerle, saçma sapan hurafelerle bir ön kabullenme oluşturmuşsunuz kafanızda. Bu şartlanmanın dışına çıkmıyorsunuz. Böyle okursan tabii olur. Oysa tabiat eşittir Allah ya da Allah eşittir tabiat. Şimdi düşünün. Tabiatın hiç adamına göre muamele ettiğini gördünüz mü? Herkese aynı davranır tabiat. Adam ayırmaz. Tabiat kuralları dediğimiz o olgular hiçbir zaman değişmez. Her zaman, her yerde aynıdır.
Yani suyun kaynama derecesi deniz seviyesinde 100 santigrat derece mi? Bu her zaman böyledir. Nereye gidersen git aynıdır. Değişmez. Yani ya da ay ikiye ayrılmaz, bazen böyle ayrılıp birleşmez. Veyahut da bir insan kendi haliyle, doğal haliyle kat kat gökyüzüne çıkıp uzay boşluğundan geçemez. Böyle bir şey olmaz. Veyahut da atlar uçamaz. Hiçbir at uçamaz. Böyledir yani. Tabiatın şeyi böyledir. Adamına göre değişmez. Bütün bunlar Allah dilerse olur diye saçma sapan hayali bir kural üretip sonra gerçekten böyle bir kural varmış gibi davranamazsınız. Davranırsanız suç olur. Bir haber vardı geçenlerde. Adam çocuğunu kesiyor. Haberin linkini, resmini falan bulursam atarım videoya. Ney? Allah ona vahyetmiş. Şimdi tabiat dışına çıkıyorsun sen. Böyle bir iddiayla hani Allah dilerse olur gibi saçma sapan bir kural üretip sonra ona bağlı kalırsan suç işlersin. Böyle ancak kendinizi kandırırsınız. Diğer insanları kandıramazsınız. Yok, insanlar inanmadığı zamanki inanmaması gayet normal. Olması gereken de bu. Böyle insanları kendinize benzetmek için yok kafir olursun, yok bilmem ne, tehditvari de konuşmaya hakkınız yok. Konuyla ilgili ayetlere göz atmadan önce neden İsrailiyat olayın Kızıldeniz'e geçtiğini zannetmiş? Ona bir bakalım. Bakın burada orijinal yazısıyla beraber Türkçesi var. Güncel İngilizceye çevirirken Red Sea diye anlamışlar. Halbuki orası iki tane E ile yazılan Red Sea, yani Reed Sea. Red Sea diye okursanız Kırmızı Deniz, yani Kızıl Deniz, ama Reed Sea okursanız bataklık. Kitabın orijinalinde Reed Sea. Ama adamlar orada bir karmaşa yaşamışlar. Kim yapmışsa o anlam öyle bütün her yere yayılmış. Böylece Kızıldeniz olmuş. Normal düzgün çeviri yapsalardı orası Sazlık Denizi, yani bataklık olarak çevrilecekti. Hemen kırmızı demişler. Aferin. Bizimkiler de onu kopyalamışlar. Bütün Müslüman dünyasına böyle yayılmış. <clears throat> Niye? Çünkü taklitçilik yüzünden. Aferin, hep böyle taklitçi olun siz. Kur'an'ın anlatım tarzı eski kitaplara çok benzer. Ama benziyor ama kırmızı kelimesini taklit etmemiş. Şimdi Kur'an'ın bakışına geçelim. Musa'nın annesine daha eski efsanelerde var olan ve bilinen bir yöntem ilham oluyor. Çocuğunu tehlikeden korumak için o yöntemi kullanıyor. Bebeğini suda batmayan bir tabutun içine koyuyor, akarsuya, nehre bırakıyor.
Buradaki su kelimesine işaretledim. Bakın. Y, M, M. 3 harf kökten oluşuyor. Yem. Bu kelime sözlükte deniz, göl, nehir, yani suyun genişçe olduğu bütün her yere ifade eder. O zaman bahar diye bir kelime daha var. Yine deniz diye çevriliyor. Yem de deniz diye çevrilebilir. Bahırda. İki tane ayrı kelime var elimizde. Bahr, hatta Türkçe'de bahriyeli diye bir kelime var. Denizci. Şimdi bakın, boğularak mahvoldular derken yine aynı su geçmiş. Yem. Yani Musa'nın bebekliğinde bırakıldığı suyun ifadesi neyse Firavun'un boğulduğu suyun ifadesi aynı. İkisi de yem. Aynı su. Bunu bir kenara yazalım. Firavun içinde gark olduğu su yine yem. Yine aynı su. Farklı bir ayette. Yine aklımıza nehir gibi bir yer geliyor. Açık deniz değil yani. Çünkü Musa'nın bırakıldığı su olduğu için açık deniz değil dedim. Zariyat 40'ta Firavun'un suya atıldığı yazarken yine yem kelimesi geçmiş. Bakın bahır değil, yem. Aynı su. Niye yem diye altını çiziyorum? Çünkü Musa'nın bırakıldığı suyla aynı su. Şimdi burada bir duralım. Kutsal kitapta bataklık bölgesinden geçtikleri yazıyor. Ama şimdiye kadar biz Kur'an'da hep akarsuyla ilgili yerler gördük. Hep yem. Yani niye akarsu? Yine söyleyeyim, hatırlatayım. Musa'nın bırakıldığı su olduğu için. Diğer kelimeye geçelim. Sözlükte bahır. Yani Türkçe'de o deniz anlamına gelen sandığımız kelimeye bakalım. İnsan kalabalığının çok olduğu gibi veya suyun, sıvının çok miktarda olduğu, bataklık bölgesinin de olduğu geniş alanı ifade eder bahır. Yani bu deniz olmak zorunda değil. Kelimenin özü bu. Denizden bahır diye denmesinin sebebi aslında denizin böyle düz geniş, yani ova gibi bir yapısı var o yüzden. Bunu şeye benzetebiliriz. Bakın başka bir bölümde, Yunus bölümüydü galiba, anlatmıştım. Hut kelimesi ile semek kelimesi, ikisi de Arapçada farklı kelimeler olmasına rağmen ikisini de balık diye çeviriyorlar. Oysa aslında balık semektir. Hut ise balığın doymama özelliğidir. Doyumsuzluğudur. Bu yüzden balina gibi dev yapıdaki balıklara hut denmiş. Yani güya doymadığı için. Bu da aynı kelime insanlarla beraber kullanılırsa o zaman insanın doyumsuzluğu, yani egosu. Onu hataya sürükleyen içindeki o doymayan şey.
Mesela bu ayette insanların cumartesi günü hutları gelirmiş. Şimdi böyle bir şey mümkün mü? Şimdi sormak istiyorum. Sahil kasabasında herkesin bir tane balinası var. Ve o balinaları her cumartesi akın akın geliyor. Tabiatı açtık. Demek ki olmaz. Bu ifade her cumartesi akın akın gelecekler. Bu tabii ki de buradaki ifade başka bir şey. Ama konumuz değil. Böyle değişik duran konuları biz tek tek ele alacağız acele etmeden. Bazen arkadaşlarla konuşuyorum. Bazı diyorlar yani tuhaf olan bazı başka şeylerden örnek veriyorlar. Ben diyorum hani her şeyi çözüme kavuşturmak istemeniz normal fakat aceleye gerek yok. Yavaş yavaş gidelim, sağlam gidelim. Bahir kelimesinin de deniz olması aslında onun uçsuz bıçaksız olmasından dolayı, sıvı olduğu için değil. Sıvı olması yem. Yani yem yazıyorsa bir yerde H2O'dur. Bahır tanımına uygun bir yerde Musa'nın öncülüğünde geçtikleri kutsal kitapta da yazar ama bataklık bölgesi diye yazar. Bu tür yerlerde kılavuz olmadan geçemezsin. Hele ki kalabalık bir kitleyi geçiremezsin. Yani birkaç kişi, 2-3 kişi yanlış gittin geri dön falan filan, hadi kaybolursun da neyse. Ama kalabalığı mümkün değil. Yanlış yol tuttu mu izdiham olur, hepten helak olur herkes. Panik yapmadan kılavuz önderliğinde yol almak gerekir. Bazı filmlerde görürsünüz bataklık bölgeden geçmek ustalık ister. Burada denizi öyle iki dağ yapmış halde bırak, öyle o halde bırak diye anlamak istedikleri kelime rahvan kelimesi. Halbuki rahvan rehavettir, yani rahatlıktır. Ruh kelimesi de aynı kökten gelir. İnsanı huzurlu hissettiren, anksiyeteden uzaklaştıran her türlü bilgi ruhtur. Kaygısızlık demek. Yani neden burada hikayeye bağlı kalmak istediniz ki? Çevirmenlere soruyorum. Bataklıktan kaygılanmadan geçin, rahatlıkla geçin, panik yapmayın, izdihama yol açmayın diye de anlayabilirdiniz yani. Bakın aynı zamanda karanlıkta yola çıkacaklar. Düşünün yani bataklıktan geçmek bir rizikoyken bir de gece yapacaksınız bunu. Musa'nın bu işi başarması eğer akıl yürütürsek yılların birikimi. Öyle bir anda oldu bittiğiyle olacak bir iş değil bu. Çalışmalara başlamış olması için ta seneler önceden örgütlenmesi lazım. Birincisi o toplumu eğitmesi, ikincisi çıkış için planlar yapması, üçüncüsü altyapıyı hazırlaması.
Her şeyi planlamıştır. Kuru yoldan geçirmekten bahseden ayetlerde hep bahır yazıyor. Bakın yem yazmıyor. Eğer konu kuru yoldan rahat yolda bir şekilde geçirmekse, bataklığa batmadan geçirmekse hep bahır yazıyor. Siz de kontrol edebilirsiniz. Bataklık yerlerden geçmek. Ama yem, nehir, deniz, su olan yerlerde hiç yürüyüp geçme ifadesi yoktur. Peki Firavun'un su altında kalması olayının tabiat kuralları dahilinde olabilmesini nasıl açıklayabiliriz diye soruluyor. İşte burada ben sesli düşünüyorum. Benim fikrim sadece benim kendi çapımda ürettiğim bir akıl yürütme. Tabii kesinlikle bu doğrudur demiyorum. O yüzden bazı arkadaşlar lince kalkışıyor. Ya siz de sesli düşünün, konuşun. Yani hakarete falan gerek yok yani. Ben farklı düşünüyorsunuz, düşünün yani. Ben kesin budur demiyorum. Bakın Musa zamanında yaşamış firavunlar var. Milattan önce 1500 civarları. Hatta o zamanlarki isimlere bakın. Moses ismi var. Yani o zamanlar kullanılan bir isimmiş. Hatta birisinin kafatasında kırık yerler var. Acaba diyorum hani o günkü karmaşayı yaşamış, yaralanmış birisi mi de onun kalıntısı. Ama toplamda 3500 sene geçmiş. Hangi iskelet hangisine ait bilemeyiz. O günkü bataklık bölgeleri hani bugün kalıntısı bile yok. Neden? Çünkü bakın uzun süredir, çok uzun süre olmuş. 3500 sene. Düşünün, eksi 1500 oradan, 2000 buradan, 3500 sene falan olmuş. O günden kalması yani imkansız. Ben o günlerden kalan bir baraj kalıntısı aradım uzun zaman. Fakat tabii doğru kelimelerle aramak, doğru yere isabet ettirmek falan zor. Öyle ha demeye olmuyor. Bir şeyleri infilak ettirmek mollalara göre denize o bastonla bir vuruyor, prav diye böyle mollalara göre. Bana göre eğer kalabalık bir kitleyi su altında bırakmak istiyorsanız ve burada bir infilak kelimesi geçiyorsa bir baraj yıkma operasyonudur. Başka daha makul bir şey ben düşünemiyorum. Varsa bir fikriniz ama tabii kurallar çerçevesinde varsa açığım, dinleyelim. Şu görmüş olduğunuz haritadaki işaretlediğim yerler 3500 sene önce nehir yatağı sulak bir bölge. Kurumuş nehir yatağını görüyorsunuz şu an. Aynı Hindistan'daki o Hagar Nehri gibi kurumuş. Ama o zamanlar baya baya sulak yerler.
Bu nehir yatağı aktifken burada kurulmuş bir baraj vardı. Belki de tarihteki ilk baraj. Bugün bu barajda bu barajın olduğu yeri keşfetmişler ve buranın adı Set el Keffara Barajı. Bunu bu isimle arayabilirsiniz. Set el Keffara. Musa döneminden kalma bir baraj. Bunun diğerlerinden çok farklı bir özelliği var. Tek bu baraja has bir özellik var. İncelediklerinde şunu söylemişler. Bu barajı her kim yaptı ise kesinlikle bilerek yıkılmak üzere yapmış. Çünkü sağlam bir barajı öyle gerektiğinde yıkmak istersen öyle bir anda yıkamazsın. O su şeyini, akıntısını oluşturmak için bir anda yıkmak lazım. Öyle yapmak isteselerdi çok farklı olurdu diyorlar. Birikmiş bir suyu nehir yatağına boşaltmak için özel olarak dizayn edilmiş bir baraj. İnfilak edilen yerin ben burası olduğunu düşünüyorum. İnfilak edildi ve Musa ve yani o takım, o birlik yerle bir edildi. Kolay değil yani, İstanbul'da bile çok ufak tefek bir set yıkıldığında şehrin merkezine inene kadar iyice birikiyor ve ölenler oluyor bu çağda bile. O zaman daha da beter. Musa'nın ben öyle hiç plansız, paldır küldür yola çıkacağını düşünmüyorum. Ki gece çıkıyorsun bir de yani. Yani bugün bile gece yola çıkmak hala %100 güvenli değilken o dönemde sokak lambası yok, sokak bile yok yani. Tabii alandan, yaban hayattan geçiyorsun. Yani oradaki tabii bütün Mısırlılar boğulmuyor. Orada o ileri gelenler boğuluyor. Hanedanlık değişiyor hatta o dönemde. İkinci adımda bataklıktan geçiyorlar. Eğer hala da peşlerine gelmek isteyen oldu ise de orayı kılavuzsuz geçemezlerdi. Gece yolculuğunda hele hiç mümkün değil. Bu olayın ben böyle tabii kurallar çerçevesinde böyle olduğunu düşünüyorum. Konuyu bitirirken İsrailliler oradan çıkıp yıllar sonra Filistin bölgesine geldiklerinde paganist bir toplum görüyorlar. Çok tanrılı. Ve şimdi onca denizi, hani olağanüstü olaylar olduğunu düşünelim. Deniz yarılıyor falan filan, böyle şok olmaları, o şoku atlatamamaları lazımken adamlar diyorlar ki ya Musa bak bu adamlar da çok tanrılı, hadi biz de böyle yapalım. Yani olağan yollardan geçtikleri belli. Ki yani Firavun ve adamları da yani o olağan dışı olay olsa altlarına yapar, bayılırlar. Yani onlar da geçmeye kalkıyor. Yani mümkün değil. Musa'dan yine paganist davranışlar istiyorlar. O da onlara diyor ki siz ne kadar diyor kalın kafalı insanlarsınız. Ulan diyor daha yeni kurtuldunuz. Yani yeni dediğim Yakın zamanda kurtuldunuz. Ama diyor sizi orada sefil duruma düşüren şey Mısır'ın çok tanrılı yapısıydı. Çok tanrılı yapı, çok sınıflı yapı demek. Yani kast sistemi demek. Sizi de en alt kasta koymuşlar. Ve sefil olmuşsunuz, ayak takımı olmuşsunuz, köle olmuşsunuz. Oradan çıkıyorsunuz, yine aynı şeyleri bir daha yaşamak istiyorsunuz. Ya harbiden kalın kafalısınız diyor. Bugünlük bu kadar akıl yürütme yeterli. Hepinizi tabiatın şefkatli tutumuna emanet ediyorum. Görüşmek üzere.